Almanya'da hükümetin sığınmacıları sınır kapısından geri çevirmesi yasasına mahkeme karşı çıktı. Berlin İdare Mahkemesi Almanya topraklarında iltica talebinde bulunan kişilerin Dublin Sözleşmesi uygulanmadan sınır dışı edilemeyeceğine hükmetti. Berlin İdare Mahkemesi emsal teşkil edecek bu kararı Polonya üzerinden Almanya'ya gelen 3 Somalili'nin açtığı davada verdi. Frankfurt kentindeki tren istasyonunda 9 Mayıs'ta iltica başvurusu yapan Somalili sığınmacılar aynı gün Polonya'ya geri gönderilmişti. Federal polis bu işlemi sığınmacıların güvenli bir üçüncü ülkeden gelmiş olmalarıyla gerekçelendirdi. Ancak Somalili sığınmacılar durumu yargıya taşıdı ve Berlin İdare Mahkemesi yapılan işlemin yasa dışı olduğuna hükmetti. Mahkeme kararında Almanya'ya giriş yapan ve iltica talebinde bulunan kişilerin Dublin Sözleşmesi kapsamındaki prosedürler işletilmeden geri çevrilemeyeceği belirtildi. Alman hükümetinin ulusal acil durumu gerekçe göstererek bu düzenlemeyi devre dışı bırakamayacağı vurgulandı. Ayrıca böyle bir uygulama için kamu güvenliğine yönelik somut tehdit gerekçesi gösterilmesi gerektiği ifade edildi. Bu nedenle sınırda yapılan iltica başvurularının mutlaka resmi süreçlere tabi tutulması gerektiği bildirildi. Bilindiği gibi Almanya'da İçişleri Bakanı Alexander Dobrindt göreve başladıktan sadece 2 gün sonra 7 Mayıs'ta federal polise verdiği talimatla kara sınırlarında iltica başvurusu yapan kişilerin geri çevrilmesini istemişti.
Wir werden diese Hörerfrage zurückweisen.
Berlin İdare Mahkemesi'nin aldığı kararın Almanya'daki sığınma başvurularının değerlendirilmesinde emsal teşkil etmesi bekleniyor.